Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Şimdi ben bu köşeme geçtiysem işim biraz daha hafta sonu hem böyle keyifli hem sohbet ama aynı zamanda doları, e, altını, borsayı, özellikle borsayı konuşacağımız ama borsa hakkında bazı eleştirilere de cevap vereceğim e, bir video olacak. Keyifli bir <laughs> video olacak. Birazcık güleriz. E, şimdi öncelikle her zamanki gibi biliyorsunuz dolarla başlayalım. Şimdi dolara baktığınız zaman on dört elli altıda çıpa atmış bir dolar görüyoruz. İşte K K M'miz biliyorsunuz. Ee, yani Türkiye'nin dünya ekonomi tarihine kazandırdığı hem bu yeni proje, <laughs> yani dünyada <laughs> faizler yükseltilirken faiz düşürerek enflasyonu düşürmeye çalıştığımız ama aynı zamanda faizi her düşürdüğümüzde nedense faizleri yükselttiğimiz bir yapı içerisindeyiz. Yani faizi yükseltiyoruz, şey düşürüyoruz. Ama bir bakıyorsun kredi faizi yükseliyor. Devletin borçlandığı faiz yükseliyor. Bu nasıl bir kredi, bu nasıl bir faiz düşürmesi hakikaten çok anlamış değiliz. İşte zaten son toplantılarda hep diyoruz sabit tuttu, sabit tuttu. Ben de diyorum ki hakikaten hep beraber tuttuk zaten. Yani daha tutacak bir şey kalmadı. Allah daha beterinden saklasın diyoruz. Daha da ileride muhtemelen daha büyük şeyler tutma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü bu K K K K M'deki bu pozisyon bir dolar pozisyonu. Yani bunu göremeyecek kadar hakikaten e, yani kör olmamak mı diyeyim, e, ne diyeyim bilmiyorum. Günü kurtarmaya çalışıyorlar, kurtarıyorlar ama hem bir kere çok haksız bir durum. Yani nedir bu haksız durum? Şimdi adam K K M'ye parasını yatırıyor, kendi tasarrufunu korumaya çalışıyor. Aradaki kur farkı herkesin vergisinden ödeniyor. Yani asgari ücretle zaten hayatını zar zor geçindirmeye çalışan adam o K K M'deki para sahibine para ödüyor. Bir, iki. Hadi bırak bu adaletsizliği ki bu en önemlisi bence. E bu işin sonu nereye gider? Yani şu anda doları tutuyorsun. Tamam, tuttun. Peki bu K K M'yi bitirdiğin anda neyi tutacaksın? Ben biliyorum neyi tutacağımızı. Yani bu işin sonu hiç hayra alamet değil. <laughs> İnek Şaban'ın bu Hababam sınıfında bir sahne vardır. Ben onu çok severim. Bunlar şimdi böyle tünel kazıyorlar. Şaban önden gidiyor. Sonra tünel Mahmut Hoca'nın şeyine çıkıyor, odasına. Bakıyor dönüyor, Mahmut Hoca diyor sen de mi kaçtın? Sonra dönüyor arkadakilere. Arkadaşlar diyor tünelin sonu boka çıktı, gelmeyin diyor. Yani tünelin sonu boka çıkacak. Çünkü niye? Siz bunu bitirdiğiniz anda bu para dolara gidecek. Şimdi e, bu para siz bunu bitirmeye yakın, bunu bilenler duyanlar olmayacak mı? Olacak. Peki onlar önden doları almaya başlamayacak mı? Alacak. Peki yani atıyorum mesela Şimdi zaten bize dolar nerede biliyorsunuz. Şimdi on dört seksende bir direncimiz var. seksen altının üzerinde ise ne oluyor? Gene yeşil ışık yanıyor. Daha önce biliyorsunuz sarı ışık, yeşil ışıklarımız vardı. Şu andaki sarı ışık on dört seksen, yeşil ışık on dört seksen altı. Şimdi bunun üzerine gitmeye başladığı anda bu K K M'yi de eğer son bulduracaklarsa birileri doları alacaklar. İşte atıyorum adam on altı liraya kadar alacak. Bu sefer K K M'yi bırakacaklar. Bu sefer K K M'deki para o noktadan sonra dolar almaya bir başlayacak. Bir anda patara kütere patara kütere on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte o zaman o doları tutmanın aslında neyi tutmak olduğunu daha iyi anlayacağız. Ha, serbest bıraksalar ne olur? Ya hiç iyi şeyler olmaz. Çünkü niye? İş zıvanadan çıktı. Yani şimdi bugün domates <laughs> fiyatının otuz beş kırk lira olduğu. Geçen gün haberlerde birisi şey diyor. Hanımefendinin bir tanesi, ev kadını. Vallahi diyor dolma yapamıyoruz diyor. Hani diyor dolmanın diyor yani normalde kıyma pahalıdır içi. Dışı diyor daha pahalı yani dolmalık biberi bilmem nesi. Hakikaten sebze fiyatları uçmuş durumda. Yani nasıl yetişilecek bunlara? Ne olacak? Yani şimdi elinde mesela dolar olan adam enflasyona karşı parasını koruyabildi mi zannediyorsunuz? Hayır. E baktığınız zaman dolar sekiz liraydı, on dört lira şu anda. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen. E fiyatlara bakıyorsunuz bire iki, bire üç gitti. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Çıkamayacağız. Ne oluyor? İnsanlar borsaya geliyorlar. Şimdi borsaya gelirken de ne oluyor? Bundan beş altı ay önce de borsa hakkında biliyorsunuz. Borsada özellikle bu bizim sitede hep bir avantajlı paket yapıyoruz. <laughs> İnsanlar arıyor şimdi, eğitim almak istiyor. Diyorum ki bak diyorum işte trade psikolojisi var diyor. Ana eğitim işte bu piyasalar hakkında ne olduğunu, grafik okumayı öğretiyoruz. Her şeyi öğreneceğin ilk eğitim. Bak diyorum ama avantajlı paket al. Niye hocam? Bak diyorum burada borsa eğitimi yarı fiyat. Hocam diyor ben diyor borsayı bir aman diyor borsa aman borsa. Şimdi o bana bütün aman borsa diyenlerin hepsi Allah razı olsun hocam diyor. Niye? Çünkü borsanın aslında korkulmaması gereken bir yer olduğunu anladılar. Yani ha ama borsa düşmez mi? Tabii ki düşer. Ama borsada batan insanların, yani hep o duyduğunuz hikayelerin hep arkasında başka hikayeler vardır. Yani adam ya tiyoyla mal almıştır, ya kredili pozisyon açmıştır, ya V I O P'tan vadeli işlem yapıp parasının on katı kadar işlem yapıp, ya bu, normal bir hisse senedi alıp kendinizi batıramazsınız. Ya beceremezsin. Dünya tarihine geçersin. Yani nasıl şu anda <laughs> Türkiye dünya ekonomi tarihine geçiyor. Sen de kendini ekonomi tarihine geçirirsin. Batıramazsın. Yani ama bir insan açgözlüyse, kredili işlem yapıyorsa, tiyo ile işlem yapıyorsa, emek vermiyorsa e o adam da kusura bakma batmayı hak ediyor. Şimdi bu batma, yani borsa konusuna gelince, şimdi bir kere borsa Arkadaşlar iyi yükseldi. Düzeltmeler olabilir. Bakın bu çok normaldir. Ama orta vadede borsanın özellikle bu bilanço dönemi başlayana kadar, yani bu bir iki hafta daha gideri var. Ama ondan sonra bir kar satışı gelecek, bir ortalık bir sakinleyecektir. Dikkat etmek lazım. Ama orta vadede borsanın yönü gene yukarı olacaktır. Niye biliyor musunuz? Çünkü dolar yukarı gitmeye başladığı zaman tekrardan gene aynı şekilde o dolar yukarı gittiğindeki borsa rallisi gibi gene bir ralli gelecek. Dolayısıyla borsanın önü hep açık. O yüzden lütfen borsayı öğrenin. Bakın gene fiyatlarda yüzde otuz indirim yaptık. İnsanlar öğrensin diye. Aşağıda link var zaten. Girin öğrenin veya gidin başka bir kardeşimizden eğitim alın, öğrenin. Bilmediğiniz işe paranızı yatırmayın. Bakın ben finansal danışmanlık da yapıyorum. Portföy yönetiyorum. Özel hani kriterlerim var ama ben yönettiğim portföylerdeki insanlara bile eğitim veriyorum. Niye? Ya bana niye güvensin abi? Adam parasını emanet ediyor bana. Niye adam bana güveniyor? Niye güveniyor abi? Sen hayatının bütün birikimini. Ha Burak Arslan çok dürüst adamsınız. Ben sizi YouTube'dan çok seviyorum. üç yıldır. Siz çok, hocam size çok güveniyorum. Vallahi ben hayatımda en yakın arkadaşıma güvendim. Beni döndürdü döndürdü. Para başka bir şey. Kimseye güvenmeyeceksin. Bilmediğin işe girmeyeceksin. O zaman ne yapıyorum ben? Kardeşim önce bir bakıyorum adama, düzgün bir adam mı? Para kaybetmeyi biliyor mu? Yani çünkü şey, hocam kazanırız değil mi? Diyorum kardeş sen git. Çünkü biz burada tefecilik yapmıyoruz. Para da kaybedebiliriz. Sen bir senenin sonunda nereye geldiğine bakacaksın. İki senenin sonunda nereye geldiğine bakacaksın. Hani hocam ayda yüzde altı kazanır mıyız? Ulan ben tefeci miyim? Nereden bileyim ben? Piyasa bir çöker, bir haber gelir. O ay para kaybedersin. Ama üç ay sonra yüzde kırk para kazanırsın. Bunu bilemeyiz. Hiç kimse de böyle bir garanti veremez. Garanti veren adam da sahtekardır. O yüzden her zaman öğrenin, ondan sonra insanlara güvenin. Bu da güzel oldu lan. Öğrenin, güvenin falan. Şimdi hisse senedi hakkında gelen birkaç tane eleştiri var kardeşlerim. Çok iyi niyetli bir şekilde yapılan eleştiriler bunlar. Diyorlar ki işte, hocam niye kağıt söylemiyorsun bize? Yani tamam borsa diyorsun ama niye hisse senedi söylemiyorsun? İşte Twitter'da bak şunlar var, onlar bize kağıt yazıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bu söyleyeceğimi genellememek lazım. Ama yüzde sekseni böyle. Şimdi ben ne iş yapıyorum? Ben borsacıyım değil mi? Ben hayatımı bu işten kazanıyorum. Sizce ben size o çocuklar gibi <laughs> kağıt vermek istesem veremez miyim? Alasını veririm. Niçin vermiyorum peki? Hiç düşündünüz mü? Niçin sadece endeks otuz hakkında, borsa hakkında, arkadaşlar borsayı buradan satmayın, arkadaşlar biraz borsaya geçin deyip niye yüzeysel geçiyorum? Niye arkadaşlar İ M K B otuza bakın girin, başka kağıtlara bakmayın. Arkadaşlar niye böyle diyorum da niye size spesifik hisseler söylemiyorum? Bilmediğimden mi sizce?
Bakın arkadaşlar. Şimdi ben hayatımı bu işten kazanıyorum veya müşterilerime bu işten para kazandırıyorum. Ben günde seans sonrasında beş yüz tane hisse senedinin grafiğine bakıyorum. Her gün, bak hiç abartısız her gün. Ertesi gün hangi kağıdı alırım, para kazanırım veya işte özel bazı şeylerim var, bakarım. Peki şimdi ben bu kağıdı aldım, beğendim. Peki bunun analizini size yapmam doğru bir şey mi sizce? Niye? Şimdi çünkü ben bunu aldım. Ve ertesi gün size bunun analizini yaptığım zaman e, beni takip eden insanlar, bana güvenen, Allah razı olsun, gözü kapalı alır. E ve ben haksız bir kazanç elde ederim ertesi gün. Çünkü o kağıt yükselmeye başlar. Sizce bu doğru bir şey mi? Etik bir şey mi? Şimdi bir kere bir, şimdi genel kural anlamında konuşalım. S P K açısından bu bir yasaktır. Çünkü niye? Siz bunu kötüye kullanıyorsunuz. Ama S P K benim umurumda değil. Hani yanlış anlamasınlar. Yani şey anlamında. İlk etapta yukarıdaki gelir. S P K değil. Benim zaten buramla burası arasında o iş. Ben onu yapmak istesem kulbuna uydururum. Ama benim için, benim içime sinen bir kazanç olmaz. Yani ben o kağıdı aldım, size analiz ettim. O kağıdı ertesi gün yüzde altı, yüzde yedi herkes alıyor. Olmaz. Bu doğru bir kazanç değil. Bu benim gözümde haramdır. Bunu yapan karaktersizler yok mu? Tonla var. Bak tonla var. Çoğunun parası en az benim üç katım mı? Doğru. Şunu diyebilirsin. Ya hocam ya sen de bak ya yani eğitim vermekle uğraşıyorsun bilmem ne. Niye yani şöyle bir yapıp da parayı bulmuyorsun? Arkadaşlar dava para değil ki. Ben kırk yedi yaşındayım. İki tane evladım var Allah bağışlarsa. Herkesin de evladını Allah bağışlasın. Ben çok büyük paraların sıfıra indiğini, hiçbir şeye olmayan insanların çok iyi yerlere geldiğini gördüm. Para kazanılır, kaybedilir. Ama karakter, isim, yani dönüp baktığınızda geride bıraktığınız isim, onu parayla satın alamazsınız. Yani hep söylüyorum ya, bir gün illa hepimiz öleceğiz değil mi? Hepimize pamuk tıkayacaklar. Ha, altın olana <laughs> diyorduk bazen. Altın tıkacaklar, silikon tıkacaklar, platinyum tıkarlar, ne tıkarlarsa tıkarlar. Bir şey tıkacaklar. Hepimiz gideceğiz. Geriye döndüğünüzde işte bir gün benim kızıma ya sen işte kim, baban kim? Ben Burak Aslan'ın kızıyım dediği zaman gururla diyebilmeli. Karşısındaki adam içinden şunu demeli. Ulan herif manyaktı ama iyi adamdı. Dürüst adamdı. Delikanlı adamdı. Manyaktı biraz ya, ağzı bozuktu falan.
Aa, Burak Arslan'ın kızı mısın? Bu ama adam parayı yapmış ama onu dolandırmış, bunu dolandırmış. Arkadaşlar içinden diyeceği şu şu. Ulan diyecek, babası yavşayan tekiydi, bu karı da normal karı değildir. Bakın para. Şimdi mesela bir mekana gidersiniz, tamam mı? Mekanda mesela bodyguard kardeşlerimiz vardır, valeler vardır. Şimdi mesela bir tip vardır, tamam, çok paralıdır, zengin itidir böyle, anladın mı böyle, ama yavşaktır. Abi hoş geldin, abi hoş geldin. Niye? Çat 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 yüzer dolar, iki yüzer dolar iner para. Bazı adam vardır. Ve çok parası yoktur. Mütevazi bir arabayla gelir ama gene abi hoş geldin derler. Niye? Delikanlı adamdır. Şimdi hangisi daha önemli? Düşünmek lazım. Yani dolayısıyla para para diye kendinizi yırtmayın hacı. Anladın mı? Para para diye yırtmayın. Düzgün olmaya, doğru olmaya. Hepimizin hataları var. Yani benim bir sürü hatam var. Ama ben kendimi biliyorum. Nerelerde hata yaptığımı biliyorum. Eksi yanlarımı biliyorum. Düzeltmeye çalışıyorum. Yapabildiğim kadar yapıyorum ama yani bir adamın <laughs> cinsi boksa yapacak bir şey yok. Şimdi bir genetik var. Yani şimdi sen atıyorum bir, e, bir Doberman'ı, ne bileyim bir işte Pitbull'u evcil hayvan yapabilir misin? Adamın bir genetiği var. Şimdi benim de bir genetiğim var. Benim genetiğim sinirli bir adamım. Ha ama hayatımda görebileceğin en yufka yürekli, en temiz kalpli adamım. Ama tersime gittiğin zaman bambaşka bir adam çıkıyor içimden. Yapacak bir şey yok. Buyum yani. Değişmiyor. Bir ters bir şey olunca bir anda vücut adrenalin salgılamaya başlıyor. Beyin yani göz möz dönüyor. Ya yapacak bir şey yok. Bu bu. Bunu sen istediğin kadar düzeltmeye çalış. Bir yere kadar düzeltebiliyorsun. O yüzden ama hep şu var. Hepimizin falsosu var. Ama kul hakkı yememeye, başkalarının hakkını yememeye, yalandan başkalarına haber yayıp para kazanmamaya. Yani bakın mesela araştırma raporları çıkıyor değil mi? Hisse senetleri hakkında. Sizce siz bunu yeni mi duyuyorsunuz? İlk duyan mısınız zannediyorsunuz? Ha, hep beraber işte o gün araştırma raporu yayınlandı. Herkes aynı anda duydu. Öyle mi zannediyorsun? Değil. O rapor daha yazılırken sağa sola haber gidiyor. O hisse senedi zaten yüzde on beş, yüzde yirmi yapıyor. Çünkü o rapor çıkılacağı biliyor. O rapor çıktığı zaman da insanlar almaya başlayınca yüzde on beş, yüzde yirmi yukarıdan almaya başlayıp o insanlar mis gibi para kazanıyorlar. Ya düzen bu. Anladın mı? Kolay para bu. Allah'ıma şükürler olsun, hiçbir zaman kolay para peşinde olmadım. Olmayacağım da. Allah hep şey diyorum ya, Allah şaşırtmasın. Ama kırk yedi yaşına kadar şaşırtmadı.
Çok iyi günler gördüm. Etrafımda elli tane kardeşlerim vardı. Çok kardeşlerim vardır benim. elli taneydi. Bir ara böyle bir düştüm, hiç kardeşim kalmadı. Etrafımda hiç kimse kalmadı. Bir baktım ki o kardeşlerin hepsi hikayeymiş meğersem. O yüzden en tepeyi de en dibi de gördüğünüz zaman zaten ayılıyorsunuz. Sonra tekrar Allah yardım edip toparlandığı zaman da yanınıza adam sokmuyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki biz çok kardeşler gördük. O yüzden paradan çok önemli başka şeyler var. Bu video bilmiyorum böyle bir çok spontane biliyorsunuz. <laughs> Böyle mal gibi konuşuyorum zaten. Karşımda sanki bir geçen bir Yaşar abim vardır benim, çok severim. Bana dedi ki Burak dedi aslında bu iş dedi senin dedi deşarj olma şeklin. Doğru. Çünkü deşarj oluyorum. Yani bu yazılı bir metin yok, bir şey yok. Mesela bu videoya başlarken hiç bunları konuşacağım aklımda yoktu. Bazı şeyler vardı. Bambaşka şeyler geldi. Niye? Çünkü paylaşıyoruz. Geçen gün Twitter'da birisi şey yazmış. Abi demiş üç yıldır seni takip ediyorum. Finansal piyasalar dışında bana bambaşka şeyler kattın demiş. Çok hoşuma gitti. Çünkü niye? E, demek ki adam bana bakıp hani benim gibi bir manyak da <laughs> doğru bazı şeyler görüp ulan dur ya ben de Burak abi gibi yapayım diyor. Bu çok güzel bir şey. Yani diyorum ya, dilimi örnek almayın ama dilim dışındaki her şeyi örnek alabilirsiniz. Aslında dilimi de örnek alın. Niye biliyor musunuz? Bu memlekette yavşağa yavşak, adama adam demeyi bileceksiniz. Birçok insan karşısındaki adamın karaktersiz, yavşağın teki olduğunu bilir ama mecburen önünü ilikler, bey der. Ama işte benim gibi adamlar da yavşaksın der. Ondan sonra derler ki ya Burak çok terbiyesiz adam. Allah Allah. Acaba Burak acaba hayatında düzgün bir adama laf söylemiş mi? Tam tersine düzgün insanları da onur etmekten gurur duyarım. Çünkü memlekete düzgün adam lazım. Düzgün adam lazım. Yani memleket öyle düze çıkacak inşallah. Ama güzel bir memleketimiz var. Güzel bir insanımız var. Bozulan bir kesim var ama çok güzel insanımız var. Zaten o güzel insanımız sayesinde bu memleket hep bir şekilde ayakta kalıyor. Allah <laughs> kısmet ederse bu krizlerden de çıkacağız. Tut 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 inşallah başka şeyler tutmayacağız. Ee, yeni hafta inşallah güzel olur. Belki yarın bir analiz yaparız genel piyasalar hakkında. Ama böyle videoları eminim sonuna kadar seyreden kardeşlerim vardır. Şu sonuna kadar seyreden kardeşlerim videonun şöyle bir özet başlığını çok merak ediyorum. Neler var? Bak gene bu spontane geldi. Videoyu güzel özetleyen arkadaşıma güzel bir eğitim hediye edeceğim. Ben kendim eğitim setlerimi hediye edeceğim. Allah kısmet ederse yarın görüşürüz.